Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş bizimle. Tonguç Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler, nasılsınız?
İyiyiz valla. İşte haftayı kapatıyoruz. Biraz dalgalanma oldu bu FED toplantıları sonrası resesyon endişeleri ama sanki bugün biraz daha bunlar geride bırakılmış, biraz daha olumlu bir piyasa var.
Evet. Evet, birçok farklı başlık var. Önce Merkez Bankası'nın faiz kararıyla başlayalım. Bu beklentilere paralel pas geçti. Sonrasında piyasalarda neler olup bitti, nasıl bir fiyatlama devam etti ve daha da önemlisi Merkez Bankası'nın verdiği mesajlarda neler ön plana çıktı?
Bir açık konuşmak gerekirse Merkez Bankası 6. yani bu sene tüm toplantılarında diyelim neredeyse benzer bir görüş hakim gibi gidiyor. Yani mevcut para politikası içindeki faiz oranını sabit tutarak dışarıdaki gelişmeleri biraz takip ettiğini ifade ediyor. Yani metin içinden bunu anlıyoruz. Ve özellikle de ihtiyati tedbir dediği ki dün Merkez Bankası toplantısı sonrası biraz konut ve swap piyasasında da daha önce tüketici kredilerinde olduğu gibi düzenleyici bazı hamleler de geldi. Bir değişiklik olmadı faizde. Önümüzdeki dönemde de hem dışarıdaki jeopolitik riskin sonlanması ve burada fiyatları aşağı doğru çekmesini beklediğini ifade ediyor. Aynı zamanda hala bu cari dengenin uygulanan politika içerisindeki önemine atıfta bulunuyor. Ve bir süre daha anlayabildiğimiz kadarıyla aslında bu sürecin gerçekleşmesini beklemeye devam edecek. Biraz bu son metin içinde tabii artan belirsizlik ortamı, şimdi küresel anlamda biraz daha tabii enflasyonun yüksek kaldı ve buna yönelik merkez bankalarının attığı adımların da değişmekle birlikte uygulanmaya devam ettiğini söyledi. Turizm gelirlerine biraz atıfta bulundu yaz aylarında. Buradan sağlanacak gelirin aslında biraz cari dengede olumlu etkisini beklediğini anlıyoruz. Ama burada hala yüksek enerji fiyatlarının da aslına bakarsanız burada bir risk teşkil ettiğini söylüyor. Yani metin içinde son bölümde de o %5'lik uzun vadeli hedefine gitmek için işte kararlılıkla adımların atılacağını söyledi. Piyasada ben çok yani karar aslında %90 böyle geleceği bekleniyordu. Son dönemde belki acaba tekrar bir faiz, <clears throat> özür dilerim, faiz indirim patikasına doğru girer miyiz diye de bir beklenti var. Çünkü Türkiye'nin özellikle küresel anlamdaki bu resesyon endişelerini de giderici bir politika içerdiğini piyasa düşündüğü için bazı birimlerde burada bir faiz indirimi de gelebilir gibi bir algı vardı. Bunun olmaması Yani çok kur tarafında da, Borsa İstanbul'da da aslına bakarsanız veya faizler tarafında da çok böyle bir oynaklığa neden olmadı.
Hı hı.
Neredeyse son işte 4-5 toplantıda olan gelişmeler piyasa anlamında devam ediyor gibi görüyorum ben.
Siz öngörüyor musunuz bir faiz indirimi Tonguç Hocam?
Ya şöyle, yani önümüzdeki dönemde sanki eğer diyelim ki bu Rusya-Ukrayna meselesi hani sonuçlandı.
Hı hı.
Sonuçlandıktan sonra da gerçekten enerji fiyatlarında bir geri çekilme olduğu görüldü ve bunun cari dengeye de olumlu yansıdığı gibi bir izlenim var. O zaman bizim Aralık'ta başladığımız işte bu ihracat, yatırım, istihdam, üretim tarafından hani böyle dört bacaklı bir ekonomik model üzerinde ilerleme modelimizde bir fırsat olabilir faiz indirmek için.
Hı hı. Evet.
Bunu bekliyor gibi gözüküyor. Yani diyeceksiniz ki bir ortamda yani bu kadar yüksek enflasyon, işte kur hareketi, belki hani global olarak da bir ekonomik belirsizliğin olduğu bir ortamda bu gerekebilir mi? Yani bir Rusya gibi, Çin gibi örnekler var. Hani burada yapılmışlığı da var bunun. O zaman belki gündeme gelebilir.
Hı.
Çünkü ben bunu Merkez Bankası'nın 2-3 toplantıda hani faizde herhangi bir değişiklik aşağı yönlü yapmadan zaten yukarı doğru bir beklenti olmadığını Hazine ve Maliye Bakanımız da iletiyor hep. Onun için söylüyorum bunları. Dolayısıyla burada olabilecek bir değişiklik aşağı doğru gerçekleşebilir.
Hı hı.
Bu bahsettiğim senaryolar gerçekleşmesi durumunda olabilir gibi geliyor. Yani çünkü bizim uyguladığımız sistem içinde de bu kadar risk algısı yüksek olmasa da küresel anlamda benzer bir senaryo üzerinden dünyanın devam edeceğini düşünüyorduk.
Hı hı.
Ama biz biraz daha faizleri düşük tutarak aslında belki ileride konuşacağımız bu büyüme noktasında da ayrışabilecek bir Türkiye oluşturmaya çalıştık.
Evet.
İşte o görüntü, o görüş, o beklenti devam edecekse, dediğim şartlar oluşursa, yani o ne zaman oluşursa o zaman aşağı doğru bir faiz indirimi görülebilir ama eğer değişmezse herhalde bu şekilde sene sonuna kadar da gidebilir Merkez Bankası.
Dolara gitmesini nasıl önleyebilir? Doların artışı, doları arttırıcı etki yapmasını nasıl önleyebilir? Yoksa dışarıda petrol ucuzluyor, bizde dolar yükseliyor ve bizde petrol ucuzlamıyor.
Evet. Tonguç Hocam.
Şimdi ya şöyle düşünelim, bu gelir artışı meselesini hani bir yatırım iştahı yaratacak gibi ben görmüyorum açıkçası Mustafa Bey. Daha çok tüketim ihtiyaçlarını veya işte mevcut durumlarında insanların yaşantılarını biraz daha rahatlatacak bir değişim gibi görüyorum açık konuşmak gerekirse. Çünkü burada
Peki piyasaya yansıması, alışverişe yansıması, yani harcamaya dönüşmesi de enflasyona pozitif etki yapmayacak mı?
doğru.
Doğru. Yani zaten aslında genel kaygı da bu olabilir. Yani işte insanların gelirlerinin artması harcamaya yöneltebilir. O da enflasyonu tetikleyebilir ama hani bu kademede buradaki elde edilecek fazladan bir gelirin dolar tarafına, ya örnek veriyorum altına, ne bileyim borsaya veya işte mevduata, herhangi bir tarafa doğru gitmesi oranında, yani insanların şu anki şartlarda zaten bu gelir artışını hani kendi hayatlarını idame ettirebilmek adına bir şekilde kullanacağını ben düşünüyorum. Hani yatırımı olan, birikimi olan, hani buradaki işte fikrini değiştirip de dövize yönelecek olan kişilerin biraz daha psikolojisi farklı olabilir. Şimdi enflasyon konusunda da şöyle dikkat ediyorsanız Merkez Bankası, Hazine ve Maliye Bakanlığı, hatta bunun içine BDDK'yı da katabiliriz, işte SPK'yı da katabiliriz bir noktada bazı değişiklikler oluyor.
Hı.
İşte dün tabii ki bu seviyede bir maaş artışı veya gelir artışı için konuşmuyorum ama özellikle tüketici kredilerinde bir işte çeşitli sınırlamalar yapıldı.
Hı.
Dün konut sektörü için belli oranlar, bunlara benzer gelişmeler de gelmeye devam edebilir.
<clears throat> Doğru.
Çok bu kategoride olmasa da mesela swap uygulaması içerisinde belli limitler koyulmaya çalışılıyor. Dolayısıyla aslında bu konuştuğumuz ve Merkez Bankası'nın hep metinleri içinde yer alan son 2-3 toplantıdaki ihtiyati tedbir dediği, ben aslında sizin yani vatandaş olarak küçük ya da büyük ölçekte bir birikiminiz varsa bunların belli piyasalara giderkenki limitlerini önümüzdeki dönemde düzenlemeye devam edeceğim. Gerekirse bankacılık sistemi içerisinde de bazı karşılıkları döviz olabilir, TL tarafı olabilir, arttırarak yani oransal olarak burada o dediğiniz tüketime doğru gidebilecek parayı da açık konuşmak gerekirse biraz kısıtlamaya çalışıyorlar. Yani bu yapılacak arttırımın enflasyona dönebileceğini onlar da görüyor tabii doğal olarak hepimiz gibi.
Hı, tabii ki.
O zaman diyor ki ben size parayı vereceğim ama siz bunu kullanırken şu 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 şartlar altında değerlendireceksiniz. Dolayısıyla bu da görüş açısından enflasyonda evet bir şey yapabilir, yani tetikleyici bir etki yaratabilir ama mevcut hani böyle biraz daha başıboş bırakılmış bir sistem içinde değil, kontrollü olacağı için bunun etkilerinde sınırlı kalacağını düşünerek ben bu adımların atıldığını düşünüyorum.
Hı.
Dikkat ediyorsanız biraz daha bu maaş artışı, gelir artışı neyse artık o taraf netleşmeye doğru giderken, yani Temmuz ayına doğru bu gibi değişiklikler biraz daha hızlandırıldı. Önümüzdeki dönemde de devam edebileceğini ben düşünüyorum. Dolayısıyla böyle bir dengeleyici unsur enflasyonu da çok tetiklemeyecektir diye düşünüyorum. Yani şunu demek istiyorum, Enflasyon bu kademeli yükselirken sizin enflasyona karşı koruyacağınız ürünlerde de bir fiyat artışı oldu. Yani sıfırdan başladığınızda ve belli bir noktaya gelen enflasyona göre işte şimdi ben bir konut mu alayım, ne bileyim mevduata mı yatırayım, borsaya mı geleyim, altın mı alayım, döviz mi alayım? Yani bunlar zaten o enflasyon oluşurken şu an belli bir seviyeye kadar yükselmiş durumda. Hani bundan sonraki süreçte size enflasyona karşı paranızı koruyacaksanız o zaman bizim işte enflasyon bandımız %70 ise diyelim şimdi 70 ve üzeri için, yani aylık oluşan enflasyonlar için bir şey düşünmeniz lazım.
Hı hı.
Yoksa geçmiş %50'lik kısmı ben şimdi gidip bir konut alıp ya da işte borsada bir hisse alıp ya da altına yatırıp dövize yatırıp neyse bunu korumak istiyorum diyorsanız bu biraz aslında geride kalmış bir süreç.
Yok.
Ama biraz önce konuşulan meseleler içinde mesela kur korumalı mevduat olması, hani şu an için yerli yatırımcı açısından özellikle eğer enflasyonu biraz dövize endeksli düşünüyorsanız ve burada da şeyseniz, yani diyelim ki yani diğer ürünler içerisinde veya pazarlar içerisinde ya da yatırım tercihleri içerisinde çok kendinizi rahat hissetmiyorsanız o zaman bu tarafa park edip en azından bundan sonraki süreçte kurla birlikte bir enflasyon hareketi olacaksa bundan kendinizi koruyabilirsiniz. Diğer bana kalırsa yani yatırım tercihleri aslında biraz o farkı, yani önceki farkı size vermeyecektir doğal olarak.
Hı hı.
Orada piyasa bir fiyatlamasını yapmıştır. Yani ben belki biraz konunun bu tarafına doğru bir şeyler söyleyebilirim.
Evet.
O açıdan bu bence önemli diye düşünüyorum. Yani insanlarda böyle hemen geçmiş %50 farkı da ben şuna yatırım yaparsam burada sağlayabilirim gibi bir görüş oldu. Dikkat ederseniz şimdi bütün hocamın da söylediği, Mustafa Bey'in de söylediği gibi işte bu faiz artışları, enflasyonun kalıcı olması olmaması meselesi falan derken aslında biz yine geldik, geçen de konuşmuştuk yine. Yani o para genişleyici para politikasını şişirdiği enflasyonu aşağı baskılamak isterken bu sefer de tabii varlık fiyatları üzerinde, yani yatırımcılar için yine söylüyorum, bizi izleyenler için paramı koruyup işte gideyim kripto varlık alayım ya da yurt dışı borsalarda değerlendireyim veya bu seviyeden işte altına dövize gireyim gibi düşündüğünüzde de tabii farklılaşabilir. Mesela bazı pazarlarda bu erimenin de olduğunu görüyoruz çok net. Onun için bu aşamada yani paramı koruyayım mantığını kullanırken biraz daha doğru tercihler yapmak lazım. Yani bundan 2 sene önceki gibi bir ortam yok şu anda.
Hı hı.
Enflasyon da belki o seviyelerde değildi. O açıdan ben önümüzdeki belki 1-2 senenin de zaman zaman işte özellikle borsalarda, kriptolarda böyle riskli varlık diyebileceğimiz ne varsa, yani nereye yatırım yapıyorsa orada biraz daha yatırımlarını değerlendirirken Ya kendisi iyi araştırması gerekiyor ya da işte bu işi bildiğini düşündüğü ya da birkaç kişiden bilgi alarak neler olabileceğini aslında düşünerek hareket etmek çok önemli. Bu açıdan bence yerli yatırımcı için hani kur korumalı mevduat iyi bir seçenek olmuştu özellikle Aralık'tan sonra.
Hı hı.
Hala da olmaya devam edecektir eğer enflasyona karşı parasını korumak istiyorsa diye düşünüyorum. Ya şöyle hani nereye gidecek konusu biraz biz yayına başlarken aslında piyasalarda işte bir resesyon, FED, bizim Merkez Bankası falan bir dalga oluştu.
Estağfurullah.
Bugün daha biraz daha sakin gözüküyor dedim. Bu fiyatlar meselesi de herhalde evet yani bir şey oluyor. Şimdi o kadar hızlı bir enflasyonist değişim var ki orada herkes bir fiyat ayarlamasına gidiyor. Mesela benim biraz önce söylediğim yatırım tercihleri arasında bunların hiçbirini tercih etmeyen ve sizin de söylediğiniz gibi bazı gıda ürünlerinden de bu enflasyona karşı kendisini korumak isteyen diyeyim, bilemiyorum yani belki de o niyetle yapıyor. İşte şeker al şu fiyata sat, patates al bu fiyata sat, fıstığı al ondan sonra bunu toptan şuraya sat gibi.
Evet.
İnanın burada da inanılmaz bir ticaret var. Yani o perakendeden toptana dönen kısım değil. Bunun toplu alım satımında da bir borsa oluşuyordu ve burada da çok hızlı fiyat hareketleri olduğundan insanlar yatırım yapıyordu.
Hmm.
Ama hep söylediğim şey şu, yani diyelim ki şeker üzerinden gidelim. Yani bunu 10 liraya alıp 30 liraya satmanız o zamanlar belki çok daha olabilir bir şeydi. Ama şimdi süreç geçtikten sonra hem fiyatlar belli bir yere oturdu hem artık o kadar marjları verecek kurum veya nasıl diyeyim hani şirketler de olmadığı için oradaki manipülatif diyeceğiz artık bizim hani piyasa ağzıyla.
Evet.
Oradaki manipülatif fiyatlamalar da yerine oturuyor gibi geliyor bana. Mesela geçen ay enflasyon içerisinde biraz bu gıdadaki düşüşleri gördük. İşte sebze meyve fiyatları vesaire. Tahmin ediyorum yaz ayları bu tarafta çok sıkıntı olmayacak gibi gözüküyor. Ve dolayısıyla insanların o tarafta bir fırsat olduğunu görüp de gidip ben şu ürünü şuradan ucuza alayım burada satma eğilimi de mümkün olduğu kadar azalacaktır. Nasıl ki Merkez Bankası işte %70-75 aralığına ben oturacağım ondan sonra geri çekilme bekliyorum derken şu anda belki mevcut o beklediği ortamın oluşmamasından dolayı yeni bir enflasyon raporunda tekrar yukarıya belki enflasyonu revize ederek yeni beklentilerle devam edecek.
İnşallah.
O aralığı biz atlattık. Yani şimdi tamam üst seviyedeyiz, kur bir yerde, enflasyon bir yerde ama artık buradan tekrar böyle hızlı fiyat hareketleri olmasını beklememek lazım. Ama Her şeye rağmen sonuç itibariyle işte benzinden diyelim enflasyona, enflasyondan kura, o yüksek seviyede de bu fiyat değişimlerini artık yatırımcı olarak veya tüketici olarak da gidip yakından izleyip analizimizi daha rahat yapabiliriz sizin söylediğiniz gibi.
Hı hı.
Ama eskiden bunu yapamıyorduk. Yani bir anda 10 lira oluyordu, sonra 17 lira oluyordu, işte 13'e düşüyordu falan.
Tabii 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 tabii.
Hani bir o tarafa bir bu tarafa ne yiyeceğimizi, ne alacağımızı, ne tüketeceğimizi de biraz şaşırmış durumdaydık. Ben de şu an biraz fiyatların üstte bir yerde durduğunu, hani bu aşamadan sonra mesela bazı ürünlere bakıyorum, fiyatı değişmiyor belli bir süredir.
Hı.
Yani tamam yükselmiş ama bir aydır falan hani devam ediyor.
Evet evet.
Bazı ürünlerde işte belki sektörel olarak ya da mevsimsellik etkisinden dalgalanmalar oluyor ama onlar da çok azaldı. Yani hepimiz bunu takip ediyoruzdur.
Hı hı.
Dolayısıyla ben bu aşamadan sonra hani Sayın Yüksel Hocam'ın da anlattığı ya da sizin ifade ettiğiniz gibi artık işe uyanmıştır diye düşünüyorum. Yani birçok sektördeki toptan satış yapanlar veya işte belli bir sistemle bunun önüne geçmek isteyenler. Dolayısıyla bundan sonra artık küresel ne olacak? Biz içeride işte enflasyonla nasıl mücadele edeceğiz? Merkezin, BDDK'nın, Hazine Bakanlığı'nın atacağı adımlarla bu fiyatları olabildiğince nasıl belli bir noktada tutacağız ve oradan geriye doğru gelmesini bekleyeceğiz konusu var. Ben hani Nur Hanım belki biraz sonra söyleyecektir, şimdi ben erken ayrılacağım. Onu da tamamlayayım, hemen sözü size bırakayım.
Lütfen.
Ben şunu düşünüyorum. Küresel anlamda bu faiz artışları sonrası mesela sizler de görüyorsunuz hep bir resesyon, resesyon olur mu olmaz mı?
Hı hı. Hı.
Şimdi mesela Amerika bizim konuştuğumuz gibi olabilire doğru dönmeye de başladı. Olur ama benden kaynaklı olmaz. İnanın biz yapmayız falan ama başka şartlar bunu yapar falan demeye getirdi. Hani bir resesyon olursa da ya biz böyle demiş diye getirecekler herhalde enflasyon sonrası. Ama güzel bir yöntem. Yani bu bir Merkez Bankası açısından hani her şey oluyor ama biz de ya biraz inanamıyoruz. Mesela geçen toplantıda enflasyon bizi şaşırttı dedi. Yani elinizde o kadar data var. Hani enflasyona nasıl şaşırdınız da diye sormadı kimse. Ama bizi şaşırttı dedi. Ama ben o süreçte de bakın bu resesyon meselesi evet tehlikelidir. Ama biraz önce hocamın söylediği gibi nasıl biz içeride biraz büyümeyi dizginlemeye çalışıyorsak bu enflasyonu da dışarıda biraz köreltecektir. Olur da yarın öbür gün kısa vadede bu Rusya-Ukrayna meselesi de sonsuza kadar gitmeyecek diye düşünüyorum. Uzayabilir. Bunun bir çözülme durumu olursa bu işte bütün bu konuştuğumuz tarımdır, enerjidir, bu maliyetleri de aşağı çektiğinde biz o dışarıdaki baskıyı biraz da az hissetmeye başlayacağız. O zaman belki uyguladığımız bazı şeyler daha anlamlı hale, daha öngörülebilir hale, daha işte bu cari açık meselesi elle tutulur hale gelir.
Evet.
İşte o zaman bu fiyatlar üzerinde ya geçen ay böyleydi şimdi düşmeye başladı diyebileceğimiz bir dönem gelebilir diye düşünüyorum diyerek tamamlayayım.
Evet. Tonguç Hocam, ağzınıza sağlık, teşekkür ederiz.